Nasıl güzel geçti galiba, yüzün gülüyor.
Ağlamadım. Ağlayacak göz pınarlarım kurudu.
Mükemmel geçti tatlım.
Nereye ağlayayım?
Aman nazar değmesin. Aman göz değmesin.
Ağlayacak olsam seni ararım zaten sarılmak.
Bir sürü göz var bu evde çünkü.
Gir gir.
Allah kem gözlerden korusun tatlım.
Değebilir yani.
Ay, ay nasıl da yüzü düşermiş Nur topumun.
Ay ne yüzüm düşecek ya?
Üzüldün mü?
Niye yüzüm düşsün?
Üzüldün mü bebeğim?
Neden üzüleyim hayatı?
Üzülme ama.
Daldan dala ben atlamıyorum şu anda.
Üzülme. Daldan dala mı atlamış oluyorum? Ben bu eve geldim geleli sadece bir kişiyi tanıdım biliyor musun?
Bir de Serhan'ı tanımak istedin yalnız.
Ve aylardır bu evdeyim. Ve aylardır bu evdeyim.
Ama Serhan da yüz vermemişti sana zaten.
Ay kıyamam ya. Böyle mi avutuyorsun kendini?
Niye avutayım ki kendimi? Üzülüyorum Melis haline.
Ya sen kimsin de benim halime
Gerçekten.
Bak Melis'e döndü.
üzülüyorsun?
Üzülüyorum
Sen
<laughs>
gerçekten.
kimsin?
Bak içindeki şeytan yeniden çıktı dışarı.
Sen kimsin?
Çıkar çıkar.
Bak buradan sana bir uçarım.
Çıkar. Uç gel.
Fırlatacak bir şey aradı orada, bulamadı.
Ya da şurada cam var. Camdan da uçabilirsin. Ama geri gelme.
Bak Nur. Sen haddini aşıyorsun, tamam mı?
Sen haddinde duruyorsun da ben mi haddimi aşıyorum?
Haddini aşma. Bak haddini aşma.
Hayır!
Anladın mı?
Kır kır canım, kır.
Haddini aşma.
Yeter ki kalpler kırılmasın. Sus artık. Şimdi konuşmuyorsun.
Haddini aşma. Anlaşıldı mı?
Herkes haddini biliyorsa sen de bileceksin. Özel olarak gönderildim sana.
Bak Nur sen benim asabımı çok bozuyorsun.
Ay Melis, kaç yazar bozulsa?
Bak birkaç dakikan var ha. Birkaç dakikaya da yiyeceksin.
Kısaltalım o zaman. Kısaltalım o dakikaları.
Haberin olsun.
Saniyeler olsun.
Melis.